İnsanın beyni senarist. Senaryonun hocam ilk noktası neyse oradan hemen türetmeye başlıyor yani. Şimdi çok kötü bir giriş yapmış yani çok dramatik, ağır bir vaka giriş yapmış senarist. Devamını iyileştirmesi zor geliyor yani. İnsanın beyni böyle hangi akışa girerse oradan devam ediyor yani.
Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, Erkam TV ve Erkamradyo ortak programında karşınızdayız. Tasavvuf ve İnsan Psikolojisi programında ben Deniz Süleyman Derin ve pek kıymetli hocamız Ali Rıza Bayzan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk üstadım.
Hocam geçen hafta farklı konular vardı. Bu hafta yine değişik konulara giriyoruz. Biraz hocam dini tarafı ağırlıklı bir program olacak bugün. Çünkü hocam hüzünden ve dertten kurtulmak için Allah Resulü aleyhi ve sellem biz Übey bin Kâb radıyallahu anh'a bana diyor çok salat selam getir. Şöyle diyor. Duanın tamamını sana salat selam getirmeye ayırayım mı ya Resulallah diyor Übey bin Kâb. Diyor ki eğer böyle yaparsan o vakit dertlerin, sıkıntıların giderilir, günahın bağışlanır. Yani şimdi hocam bazen böyle hani WhatsApp gruplarında işte şunun duası falancanın duası diye şey dolaşır ya.
Evet, evet.
Bunların çoğu da uydurma maalesef. Ama gerçekten sünnet olanlarda dertli ve üzüntülü zamanlarda salat selam getirmek Peygamber Efendimiz'e o rahmetellil alemin olduğu için gönüllere ferahlık veriyor.
Evet.
Tabi bu daha çok Müslümanlar ve dindarlar için
Evet, çünkü inanmadıktan sonra ondan yararlanma <laughs> şansı yok. Yani gözün çalışıyor olabilir ama gözün kapalı, kapatmışsan göz kapağını yapacak bir şey yok yani. Çünkü sonuçta oradan bir manevi enerji yayılıyor ama o manevi enerjiyi alacak alıcıların olması lazım. Şu an burada radyo ve televizyon dalgaları var hocam.
var.
Ama o görüntüyü biz burada oluşturamıyoruz. Niye? Çünkü bize henüz kafamıza anten takılı değil. Bu arada yeni bilgi hocam, Elon Musk'ın beyne çip takma projesi onay aldı Amerika Birleşik Devletleri'nde ve yakında beyne çip takma faaliyetini başlatacaklar.
Eyvallah. Tabi hocam beyin biraz bir maddi tarafımız. Tam hani ruhani tarafımıza ulaşamayacaklar ama beyine de ulaşılması bence çok tehlikeli bir şey diye düşünüyorum şahsen.
Evet.
Bu
İnsanın kalbini aslında o tefekkür, o salavat, o hal aslında kalbine bir manevi çip takmış oluyor yani.
<laughs> Eyvallah.
Ve oradan bir çekim gücüyle birlikte kendini çok daha, niye? İnsan kendini sevdikleriyle birlikte düşündüğü zaman tomografi miydi neydi hocam? Böyle hani bir kabinin içerisine giriyorsunuz, hareket etmiyorsunuz. Tomografi mi deniyordu ona?
MR sanki.
MR, tamam.
MR.
Ben oraya girdim mesela hocam, tamam mı? Böyle çok tabii darlanırım. Bizim Karadeniz'de öyle dar yerde darlanır yani.
<laughs> Eyvallah, gayet normal.
Evet. Mesela ben o an en sevdiğim insanları, mesela birisi en küçük oğlum Kutluhan Bilgeşah, onunla böyle maceralarımızı düşünerek mesela stresimi ve kaygımı üstesinden gelmeye çalıştım. Yani insan alemlere rahmet Hazreti Muhammed, yani bir de alemlere rahmet. Yani bu sıfat da çok önemli yani.
Hazreti Muhammed.
Şimdi doğal olarak insan o rahmeti, o salavat getirirken o rahmeti içinde hissedecektir yani.
Şimdi şöyle bir şey var hocam. Bizim bu programlarımız Müslüman, gayrimüslim herkese geçerli. Yani pek çok şey ama bazı şeyler var ki tabii tasavvuf psikolojisi olunca biraz daha Müslümanları ilgilendiriyor. O yüzden bu selavatü selam getirmek, hatta bu deneyler yapıyorlar kıymetli hocam.
Evet.
Kur'an dinletiyorlar mesela gayrimüslimlere. Bir huzur, bir rahatlık, bir sükunet hali oluyor üzerlerinde. Hatta pek çok gayrimüslim zaman zaman gazetelerde okuyoruz. Caminin önünden geçerken Kur'an duyuyor. Aa, çok hoşuna gidiyor.
Evet.
Biraz dinliyor. Ezan duyuyor. Ezan duyup da Müslümana çok gayrimüslim kardeşlerimiz var. O yüzden tabii salatü selam, Allah kelamı, Kur'an dinlemek. Bunlar gerçekten kalbe huzur veren şeyler.
Evet, tabii oradaki özellikle o içtenlikli okuyuş kısmı, sat ses güzelliği değil de o içtenlikli okuyuş hakikaten insanın böyle kalbini harekete geçiren bir şey oluyor yani.
Şimdi hocam esasında bu Budizm'de falan da var. Onlar da mantra diyorlar.
Evet.
Yani bazı kelimeler, çünkü kelimelerin de bir sırrı var.
Evet.
Yani Allah Resulü daha salatü selam getirdiğiniz zaman çünkü ben diyor size karşılık veririm. O da bize dua ediyor. Esasında o huzur hali oradan kaynaklanıyor. Çünkü Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğiniz zaman Allah Resulü de falanca kuluma ya Rabbi merhamet et, rahmet et diye falanca kuluna, falanca ümmetimden filanca şahsa böylece bir karşılıklı efendim etkileşim oluyor.
Evet.
İşte tahmin ediyorum Allah Resulü'nü andığımız anda onun güzel halleri ve huylarını da hatırlıyoruz.
Evet.
Mesela çok kızmazdı, kimseye böyle efendim bağırıp çağırmazdı, öfkelenmezdi, cömertti. Bunları hatırlayınca tabii bu güzel huylar da bize huzur veriyor.
Evet, kesinlikle. Yani mesela insan hocam oturduğu yerde aklına bir negatif düşünce geldiği zaman, karamsar, kötümser düşünme, hemen peşinden diğerleri ne yapıyor? Üşüşmeye başlıyor. Bu tersi de geçerli hocam. Böyle insan iyimser, ümit var bir şeyler düşündüğü zaman hemen bunu çoğaltma eğiliminde oluyor. İnsanın beyni senarist. Senaryonun hocam ilk noktası neyse oradan hemen türetmeye başlıyor yani. Şimdi çok kötü bir giriş yapmış yani çok dramatik, ağır bir vaka giriş yapmış senarist. Devamını iyileştirmesi zor geliyor yani. İnsanın beyni böyle hangi akışa girerse oradan devam ediyor yani.
Bu
Şimdi orada alemlere rahmet Hazreti Muhammed'le onun huzuru altında olduğunu, onun metafizik çekiminde olduğunu düşündüğü zaman kalbi pırpır etmeye başlayacaktır yani.
eyvallah. O yüzden biz buradan dinleyicilerimize, izleyicilerimize yani boş vakitlerde yani böyle bir salatü selam getirmek, estağfurullah azim demek. Şimdi hocam yine onunla alakalı biraz sonra gelecek zaten. Hamd ve şükür de gelecek. Ama oraya girmeden Ayzel Karne diyor ki iyi bir yemek günün mutluluğudur. İyi bir gezi haftanın, iyi bir evlilik ayların mutluluğudur. Sağlam bir imana sahip olmak ise dünya ahiret mutluluğu demektir. Tabi hocam imanımız bu dünyadaki psikolojimizi de çok etkiliyor. Yani mümin bir insan kolayca hadiseleri kabul ediyor. Rıza makamında olduğu için. Yani başıma bu niye geldi?
Evet.
Tabi tedbir alıyor. Ama ve lakin işte benim evladım öldü. Yani niye öldü diye sorgulamıyor artık.
Evet.
Çünkü o bir yere kadar. Ne bileyim bir işimizi kaybettik, yakınımızı kaybettik.
Ya da bir organını kaybetmiş hocam mesela.
İmanın ya her şey olabilir.
Ama bakıyorsunuz diyelim ki görme yeteneğini kaybeden var, işitme yeteneğini kaybeden var ama ya mesela rahmetli Cemil Meriç geliyor aklıma yani. Şimdi adam kitap okuma delisi yani ve adam gözlerini kaybediyor. Düşünsenize hocam yani. Ama mesela eserlerin birçoğunu gözlerini kaybettikten sonra bu arada Mozart mıydı hocam? Duyma yetisini yitirdikten sonra pek çok bestesini yapmıştı mesela.
Eyvallah, genelde hocam bu tür insanlar yani bir azasını kaybediyor. O azanın gücünü diğer tarafta kullandığı için de çok başarılı oluyorlar.
Evet.
Mesela gözü kaybolunca hafızası çok güçlü oluyor.
Halbuki orada ne yapabilirdi? Lanet olsun bu hayata deyip, batsın bu dünya, <laughs> Orhan Baba gibi, tamam mı?
Evet.
Batsın bu dünya deyip, battı balık yan gider deyip bir bütün enerjisini kaybedebilirdi. Ama öbür tarafta Yaradan'a olan inancı insanın kendi içerisindeki bütün enerjisini kullanma imkanını ona veriyor. Çünkü Yaradan insana olağanüstü derecede enerji vermiş yani.
Şimdi hocam buradan belki şu konuya da girebiliriz. Tasavvufta rabıta derler. Böyle yani sanki şey terapisi gibi bu. Hayalle, tefekkürle salihlerin yanında, Peygamber Efendimizin huzurunda ve diğer işte atıyorum Nakşi ise Nakşi silsilesiyle beraber, Kadiri ise Kadiri meşayihinle beraber zikrettiğinizi hayal edersiniz. Ve böylece gerçekten bu hayal gücü beyindeki nöronlar fark etmiyor. Hani diyorlar ki şuur altı aptaldır. Gerçekle hayali fark edemez. Doğrudur.
Evet.
Yani tefekkür ettiğinizde, düşündüğünüzde siz o hali yaşıyorsunuz. Sanki Allah Resulü'yle berabersiniz. Sanki Abdülkadir Geylani Hazretleri'nde, ne bileyim Bahattin Nakşibend Hazretleri'nde, Ahmed Rıfat Hazretleri'nde berabermiş gibi oluyorsunuz. O yüzden Sufiler esasında parapsikoloji mi diyelim hocam buna? Bunu da çok kullanıyorlar bir bakıma.
Evet, parapsikolojik boyutu var. Mesela Michela Özelsel hocam, Halvet'te 40 Gün kitabında rabıtanın biyolojide yanlış hatırlamıyorsam morfik rezonans yasasıyla ilişkili olarak karşılaştırıyordu. Ve insanın kendini o halde düşünmesinin o duygu durumuna geçmesindeki rolünü belirtiyordu. Siz bahsettiğiniz aslında yaratıcı imajinasyon denilen bir uygulama var.
Creative imagination diyorlar. Evet.
Evet. Psikoterapilerde kullanılan, yani parapsikolojiye gitmeden zaten bu tarafta mesela sporcular, sanatçılar sahne ve sahadaki hareketlerinin böyle hayalde tasarımlarını yapar ve onu böyle bir şey haline getirir. Hayalinde canlandırır, yaşıyormuş gibi canlandırır ama yani.
Hocam onların bir kısmı tabii kişisel gelişime çok çok kullanılıyor da bir kısmı sanki birazcık sakat. Hani işte zengin oldum, zengin oldum. Her gün kendi kendini şartlandırıyorsun.
Ha yok, bu öyle değil. Bu ama bir yandan diyelim ki antrenmanını yapıyor sporcu ya da diyelim ki sanatçı sahne egzersizlerini yapıyor. Buna ilaveten bunu yapıyor yani. Çünkü onu hayalde canlandırmak insanın konsantrasyonunu yükselten bir şey oluyor yani.
İlla ki.
O anlamda rabıta kelimesi böyle biraz insanlara kulağına yabancı gelebilir. İrtibat kurmak yani.
İrtibat kuruyorsunuz.
Ha, irtibat kuruyorsun yani.
Doğru.
Ve irtibat kurmakta senin ruhsal yetilerini de, hayal gücünü de, duygularını da kattığın zaman o çok bambaşka bir şey olur yani.
Şimdi hocam diğer mahlukatla bizim bir farkımız var. Bir ceylan bir aslan kovalıyor. Ceylan nasıl koşuyor, nasıl koşuyor? Kurtuluyor. Hani bizi bir aslan kovalasa 3 gün kendimize gelemeyiz.
Evet.
Ya benim eşim vardı Afrika'da, az daha ölüyordum. Ben ne yapayım bu aslanları diye kahrederiz.
Evet.
Hocam hayvan, aslan uzaklaştı artık. Başlıyor otlamaya. Ya ne oldu kardeşim? Biraz önce aslan peşindeydi.
Evet.
Onlar da böyle hani imajinasyon, hayal kurma, üzülme, arkasından yas tutma halleri yok. Bu insanda var.
Sınırlı olarak o olay yaşarken var, devam ettirmiyor yani.
O halde yaşıyor falan. Ama biz insanda öyle şeyiz ki kötü bir hadise yaşıyoruz. Ha bunun artık. 30 sene, 40 sene diyor ki bir hanımefendi eşine bir kavga ediyor bir gün. Senin annen bana 40 sene önce diyor şunu demişti diyor.
Hmm.
40 sene boyunca unutmamış. Onunla rabıta yapmış. Bu hali hatırlıyor ve o anda sinirleniyor.
Evet.
Tansiyonu çıkıyor. Efendim yüzü kızarıyor.
Değil mi?
Aynen.
Yani bakın sadece bunları hayal etmesi, hayaline canlandırması bile tansiyonu yerinden oynatıyor yani.
Benim bazı akrabalarım var. Hoşuma gidiyor böyle. Onların eski birkaç kötü hatıraları var.
Hmm.
Biraz hatırlatıyorum. Kenara çekilip dinliyorum. Nasıl yüzleri kızarıyor. Sanki o anda tam o kötü hadiseyi yaşıyorlar.
Hmm.
O negatif tecrübeyi. Ya diyorum demek ki insan hatırladığında ve düşündüğünde o kötü veya tam tersi de olabiliyor.
Ha, iyi şey bu defa.
İyi düşünürseniz esasında rabıta, peygamberi düşünmek, Allah dostlarını düşünmek, güzel insanları, güzel ortamları düşünmek bile sizi bir anda alıp başka bir atmosfere taşıyor sanki.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle. Evet. Ama insanlar hocam özellikle mesela eskiden biz şarkıları, türküleri dinlerken kendi hayalimizde canlandırırdık sevdiklerimizi. Diyelim ki Mecnun dinliyorsa Leyla'yı hayalinde canlandırıyordu. Leyla dinliyorsa Mecnun'u hayalinde canlandırıyordu. Sonra klipler çıktı hocam.
<laughs> Hayaller durdu diyorsunuz.
<laughs> Hayal kurmana gerek kalmadı. Sonra televizyonlar, filmler, sonra sosyal medya, sonra özellikle Instagram'da Reels videolar. Şimdi her şey karşınızda hazır görüntü olarak gelince ilginç bir şekilde hocam hayal gücü inanılmaz derecede daraldı, küçüldü.
Şimdi hocam hani hayal kurmak genelde bizde çok negatif algılanır Türk toplumunda.
Evet.
Halbuki hocam hayal, ümit çok önemlidir. Pek çok psikoterapilerde hayal kurdururlar size.
Evet. Evet.
İşte o creative imagination diyorlar ya hocam, yaratıcı hayal falan diyorlar.
Evet, evet.
Esasında hocam insan bir şey düşündüğü zaman hani iti andın mı eline taş al derler. Yani dilinden çıktığı zaman bir kelime veya başka bir şey el bela muvekkelun bil mantık.
Evet.
Bela sizin dilinize bağlıdır. Şu benim başıma gelir diye bir belayı söylersen onu üzerine çekersin.
Hmm.
O yüzden sofiler hep negatif değil pozitif konuşurlar. Dikkat et düşmeyesin.
Dikkat, dikkat et düşersin demezler. Şimdi düşersin deyince adama düşme fiili yüklüyorsun.
Hmm. Evet.
Düşmeyesin deyince düşmezsin inşallah. Bir dua şeyi de oluyor.
Evet.
Çok dikkat ederler bu kelimeleri kullanırken.
Şimdilerde mesela bunu hocam böyle pozitif dil diye artık bir tanımı da yapılıyor. Psikoloji alanında olabildiğince pozitif bir dil kullanmak. Bu tabii şey, polyanlacı bir dile kaydı mı o da bir hastalık. Biz böyle hep şeyi, kantarın dozunu kaçırıyoruz yani. Bir de şeyler var tabii hocam. Şey diyor, ben diyor karamsar kötümser değilim ki hayat kötü diyor. <laughs> Şimdi halbuki hani sizin dediğiniz gibi sen zaten hayatı kara görmek için, kötü görmek için bütün şartları hazırlıyorsun yani.
Eyvallah. Hocam tam burada işte bu hamd ve şükür babına giriyoruz.
Hocam orada hayal demiştiniz ya, orada İmam Gazali'ye bir atıf yapalım.
Hayal peki. Buyurun.
İmam Gazali şimdi psikoloji kitaplarında duyu organlarımız sayılıyor ya. Görme, işitme, koklama vesaire. Gazali bir de içsel, batini duyu organlarından bahsediyor. Bunlardan bir tanesi de mütehayyile, yani tahayyül gücü. Mesela diyor ki kuşlar vardır uçar, atlar vardır koşar. Ama sen uçan bir at tasavvur ettiğin zaman bu artık bir hayal gücü, mütehayyilenin ürünüdür. Ve sen buradan giderek bunu bir fikre de dönüştürebilirsin. Ona mütefekkire diyor. Yani onu bir mühendislik projesine de dönüştürebilirsin. Orada.
Esasında hocam bu rabıtaya geçtik ya, o rabıta da geçmişteki, tarihteki mübarek ruhlarla beraber olup konuşmaya, onlardan istifade etmeye çalışıyorsunuz. Çok hakikaten metafizik haller var sufilerin bu tecrübeleri. Çünkü bizim ruhumuzun çok değişik güçleri var.
Evet.
Nasıl şimdi bu telefon açıyoruz? Yani bugün Afrika'daki bir insan, yani ilkel bir insan o telefonu görse mümkün değil, nasıl oluyor der. Bir ufacık aletten ses çıkıyor falan der.
Evet.
Gerçekten de ruhumuzun güçlerini bilsek, ruhumuz geçmişten ve gelecekten haber alabilir, verebilir. Allah'ın izniyle tabii, bunu da söyleyeyim.
Evet.
Ruhta çünkü bir acayip güçler var. İşte bu tahayyül, hayal gücüyle. Esasında hocam maddi alemde bile dikkat ederseniz bundan 30 sene önce çocukken, 40 sene önce uzay filmleri seyrederdik.
Evet.
İşte böyle görüntülü telefonlar vardı. Bugün gerçekleşti.
Evet.
Belki o zaman da varmıştır da bilmiyorum. Teknolojiyi mi sakladılar, ne yaptılar ama ışınlanma mesela o zaman vardı.
<laughs> Ya da mesela evet.
Henüz yok ama tahmin ediyorum bu da olacak.
Onu ben çok bekliyorum hocam. Yani çünkü memleket Trabzon.
Trabzon'a gitmek için
<laughs> Yani yoksa yani uçakta gitmek bile epey bir iş yani.
yani
Psikoloji hocam başlangıçta insanı çıplak bir maymun gibi görüyordu. Onun için mesela Pavlov olsun, Watson olsun hep hayvanlar üzerinde deney yaparak koşullanma deneyleri, buradan hareketle insanla ilgili bir tezler üretmeye çalışmıştırlar yani. Sonra varoluşçu insancı yaklaşım insanın bir iç dünyasının olduğunu vurgulamıştır, duygu dünyasının olduğunu vurgulamıştır ve oradan bir derinlik kazandırmış psikolojiye. Ama insanın bir de metafizik boyutu var.
Tam metafizik olmasa bile kısmen transpersonel psikolojinin en azından bir kanadı bu insanın metafizik hallerine doğru tasavvuftaki yaşanan manevi hallere değinen, dokunan bir yaklaşım biçimi var. Artık psikolojinin de evrimine baktığımız zaman hocam giderek tasavvufa doğru bir yönelişin olduğunu söyleyebiliriz yani.
Esasında hocam bizim vazifemiz de bu programda bu yönelişi hızlandırmak. Yani biz şunu diyoruz psikolog arkadaşlarımıza, dostlarımıza, gelin bak tasavvufta Budizme, yogaya, meditasyona gitmeye gerek yok.
Evet.
Onlar da belki faydalı tarafları var.
O da aslında onlar da mesela hocam ilginç, psikolojinin sınırlarını onlar aşıyor aslında.
Tabii bize daha güzeli var. Evet.
Ama ilginç bir psikolog çok rahatlıkla hocam işte yoga, meditasyon, Hinduizm ve Budizm'den alıntıları tavsiye edebiliyor. Ama kendi memleketindeki tasavvuf geleneğine şey durabiliyor, uzak durabiliyor. Bunun bir sebebi hocam şey, kompleks, aşağılık kompleksi. Bir sebebi de mesela psikoloji dünyasında diyelim ki Fromm'un hocam sanırım doktora öğrencisiydi ya da arkadaşı Suzuki Zen Budizmi ilk kez hocam psikoloji diliyle Batılılara anlatan bir kitap yazmıştı yani. Mesela Fromm'un başka bir öğrencisi de Ali Rıza Aresta, İranlı. Mevlana'da aşk üzerine bir kitap çalışması yapmıştı. Doktora tezi, ama bunlar yeterince psikoloji dünyasında yaygınlaştırılmış çalışmalar değil ama psikoloji dünyası Zen Budizmi özellikle bayağı biliyor yani.
Ya Budizm, uzak doğu mistik hareketlerini ve bu inançlarını çok uyguluyor hayatlarında. Hatta yani uçaklara doldurarak tabii ilahi ve o dini tarafını atıyorlar.
Tabii şey yaparak, seçki yaparak o orijinalini,
<laughs> Biraz ticarileştirerek egzersiz, ticari, işte aklını zihnini boşalt falan, negatif düşünme şeklinde, ama yine faydası var.
egzersiz tarafı ve ticari tarafı, evet evet. Hocam Türkiye'de bile var. Türkiye'de bile hocam inanmayacaksınız belki birkaç milyar dolarlık bir cirosu var bu piyasanın. Yani yoga, meditasyon, reiki vesaire uzak doğu tarzı mistik uygulamalar ya da mistik tarafı da olan, mesela yoga dediğimizde biz genellikle mistik tarafını daha çok algılarız ama pratikteki yoga hocam daha çok şeydir. Bir fizik egzersizdir yani.
Ya bu sabah
Aslında üst katmanlarında Hinduizm'de mistik boyut öne çıkar. Orada ne yapmışlar? Salt egzersiz diyelim ki şeyi düşünün hocam, 5 vakit namazın sadece fizik boyutunu almış, tamam mı?
yani
Egzersiz olarak uyguluyor yani.
abdesti yok, bilmem nesi yok, duası yok, sadece yat kalk.
Veya ya da abdest alıyor ama abdesti salt bir temizlik amacıyla, bir suyla terapi yapmak amacıyla yapabiliyor.
O yüzden hocam gerçekten bizim bir programlarımızın bu tarafı çok kıymetli bence. Biz yani bu psikoloji sahasına maneviyat aleminden böyle istifade edebilecekleri güzellikleri taşımaya çalışıyoruz.
Evet, orada kabul etmek lazım. Sufi çevre, tasavvufi çevrelerin de hocam önemli bir kusuru var. Nedir o kusur?
Bu insanların anlayacağı dille onlara anlatması gerekiyor yani.
Biz hocam işte bu meditasyon dedik ya, yani hayal dedik ya, Mevlana'nın bir sözü var hocam.
Evet.
Gel de sen bu söze şimdi aşık olma. Ey insan sen ne düşünüyorsan osun diyor.
Evet.
Gül bahçesinde düşünüyorsan kendini sen bir gülsün.
Evet.
Ama dikenler arasında, akrepler, çiyanlar arasında düşünüyorsan kendini onlardan birisi oluyorsun ve acı çekiyorsun. Hakikaten insan nerede olduğunu düşünürse onun acısını çekiyor. Hani bazen işte bunun da delili şu, gece uyuyorsunuz, gayet konforlu bir yatak içinde uyuyorsunuz belki ama bir şey görüyorsunuz, rüya.
Evet.
Bir kalkıyorsunuz kanter içinde. Böyle bir korku içinde kalkıyorsunuz. Niye? Halbuki gayet rahat bir yatakta yatıyordunuz.
Evet.
Bu yüzden bu sufilerin hayal alemini kullanmaları bence çok kıymetli ama maalesef bu konuda çok araştırmada yapamıyoruz.
Yapılmış değil yani, evet. Bir de bunların pratikleri özellikle gündelik egzersizler haline getirilerek insanlara sunulması lazım. Nasıl diyelim ki tasavvufta böyle gündelik virt vardır. İnsanların işte tevbe istiğfardır, salavattır, kelime-i tevhiddir. Belirli bir sayıda, belirli bir düzen içerisinde okumak. Demek istediğim şu, mesela tasavvuftaki kavramların, diyelim ki tefekkür, diyelim ki hayal, artırabiliriz bunları. Bunları da böyle insanların pratikte bunları nasıl uygulayacaklarına dair böyle şeylere ihtiyaç var.
Hocam tarikatta bunları öğretiyorlar. İşte rabıta nasıl yapılır? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Ve o kısım tamam ama diyelim ki hocam, diyelim ki tarikatta diyelim ki hocam tefekkür mevt öğretiliyor ama tefekkür mevt sadece tefekkür mevt değil.
Normal sıradan vatandaşa mı diyorsunuz?
Yani sadece ölümü düşünmek değil.
Tabii başka şeyler de var.
Diyelim ki hocam havayı düşünmek, suyu düşünmek. Mesela havayı düşünüp ne olacak diyor da. <laughs> Şimdi mesela ilginç hocam, bu bize yaşam kaynağı olan bu hava volkanların püskürmesinden ortaya çıkan zehirli gazların dönüşmesinden oluşmuş yani. Ne kadar ilginç yani.
Ya.
Yani volkanların ve o zehirli gazın püskürmesi celali bir tecelli Yaradan'dan. Ama diyelim onun nefese ve yaşam soluğuna dönüşmesi ise cemali bir tecelli.
Cemali.
Ve o zaman insan mesela burada almış olduğu bu nefesle dünya ve buradan evren ve Yaradan'la olan bağlantısını daha iyi hissedecektir yani.
Burada İmam Gazali'nin tefekkür bahsinde öyle mükemmel işlemiş ki bu konuları kıymetli hocam. Diyor ki ya insanlar diyor tefekkür etmediği için nankörlük yapıyorlar. Esasında en kıymetli nimet bu oksijen, hava. Rahatça alıyoruz, rahatça veriyoruz.
Evet.
Ve dakikada herhalde en az 4-5 kere hava alıp nefes alıp nefes veriyoruz. Ya insanlar diyor yani şu ahmaklığa bak diyor. Aynen bunu kullanıyor.
Evet.
Yani bu bedava ve çok diye kıymetini bilmiyoruz.
Kıymetini biliyor.
Herkes de var.
Halbuki özellikle Covid döneminde nefes almanın ne kadar güzel bir şey olduğunu.
Halbuki diyor ya ikincisi diyor su. Suya da çok teşekkür etmiyoruz. Yani Afrikalılar belki suyun kıymetini bizden daha çok biliyor ama Türkiye'de su bol.
Evet.
Öyle olunca bazen biz Müslümanlar su içince elhamdülillah şükür diyoruz ama genelde çok fazla teşekkürümüz yok. Halbuki Su da çok büyük nimet. Sonra ekmek.
Evet.
Bunların hepsi ya bedavadır diyor ya bedava yakındır.
Evet. Mesela hocam ekmek yere düştüğü zaman ekmeği yere asla atmayız. Ama bakıyorsunuz elimizde temiz bir su var.
Evet.
Rastlantısal olarak atıyoruz. Halbuki diyelim ki bir bitkinin, bir çiçeğin altına döksen ya da bir sokaktaki bir cana, bir kediye, bir köpeğe içirsen o anlamlı bir şey. Ama sen ekmeği yere atmıyorsun çarpılırım diye yani. Suyu niye atıyorsun?
O da nimet.
Bir de havanın kıymetini mesela havaya sıra geldiği zaman hiç kıymetini bilmiyoruz.
<laughs>
Halbuki hani havanın kıymeti, şöyle derin bir nefes almak. Aklıma şey geldi bir de. Sufiler ehli nefes deniyor ya hocam. Nefes ehli. Yani bu kadar önemsiyor tasavvufta.
Tabii çünkü tasavvufta her nefeste iki bayram vardır. Alırken ve verirken, o yüzden sufiler bu nefesi çok ölçülü, dikkatli kullanmaya çalışırlar. Derin nefes alıp derin nefes verirler.
Hocam bu arada çocukluğuma gideyim mi?
Her nefeste buyurun.
<laughs> Çocukken nefesler sayıldır deniyordu. Ecel işte ölüm, nefes sayısı bittiği zaman gelir diye ben de nefesimi tutuyordum. <laughs>
Ama bak hocam bunda bir gerçek payı var. Şöyle gerçek payı var. Allah-u Teala size şu kadar nefes vermiş. Eğer o nefesi huzurlu, zikir halinde, aheste aheste yaşayarak, hakkını vererek yaşarsanız nispeten hayatınız uzuyor, doğru.
Evet.
İşte akraba ziyareti mesela hayatı uzatır diyor Peygamber Efendimiz.
Hı hı.
Ömrü uzatır diyor. Ama işte haramları işleyerek, haram peşinde koşarak, aceleyle, stresle, kaygıyla hızlı hızlı nefes alıp verirseniz hayatınız kısalıyor.
Evet hocam, ona köpek nefesi deniyor hocam. Mesela nefes alışverişi yaparken böyle omuzlar kalkıp iniyorsa, hani koştuğumuz zaman ya yorulduğumuz zaman oluyor. Ciğerin sadece üst kısmını kullanıyorsun demektir. Köpek nefesi. Ve hocam burada kafa da doğru dürüst çalışmıyor. Beyne yeterince oksijen gitmiyor. Bir de diyafram nefesi var. Akciğerin altında, midenin üstünde çok derin nefes alıyorsun. Fakat bunu da çok aldığın hocam başın dönüyor. İdeal olan şey göğüs nefesi. Yani akciğeri ortasına kadar doldurmak gerekiyor yani. Yani hayata yansıması da mesela A tipi kişilik, heyecanlı, coşkulu, böyle panik, sürekli koşturmaca, kaygı, stres. Onlar hocam daha çok işte nefes almasını bilmiyor.
Bilmiyorlar.
Bu köpek nefesini alıyor.
Şimdi hocam ben bunun ispatını da şöyle veriyorum. Sufi tabakatı diyoruz. Sufilerin hayatlarından anlatan eserler okuduğumuzda 80, 90, 100 gidiyor böyle maşallah.
Evet.
Yani huzurlu yaşıyorlar. Sadece Müslümanlar için bu geçerli değil. Bu nefes tekniği kullanan Budistler, şunlar bunlar da hakikaten uzun yaşıyor.
Aslında bu insani, evrensel o anlamda bir boyut.
Tabii. Esasında din fıtrattır. Sufilik de fıtratı yakalamaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Yani vücudunuzun hakkını veriyorsunuz, ruhunuzun hakkını veriyorsunuz. Allah'ın size yarattığı fabrika ayarlarını yakalamaya çalışıyorsunuz. Esasında şöyle bir anlayış var biliyorsunuz, hepimizin malum.
Bu dünya var, ahiret yok, ruhumuz da yok. Vur patlasın, koştur babam koştur. Ama bakıyorsunuz ki ruh var içimizde. İşte bu ruhu dinginlik veren de bu selatü selamlar, zikirler, tefekkürler, meditasyon diyoruz işte neyse.
Evet.
Bunları yapınca huzurlu bir hayat oluyor kıymetli hocam ve ömrümüz de bereketleniyor.
Yani eğer zaten hocam, eğer insan anlam arayışında olmasaydı, yani bu varoluşun amacı ne, yaşamın anlamı nedir diye bir soru sormasaydı insan, o zaman ruhu yoktur diyebilirdik yani. Çünkü varoluşun amacıydı, yaşamın anlamıydı hocam. Bunları ne teleskopla bakarak görebiliriz, ne de mikroskopla bakarak görebiliriz yani. Şimdi Yuri Gagarin hocam uzaya çıkan ilk astronot, Rus astronot. Uzaya ilk Ruslar çıktı malum. Döndüğünde şöyle dediği söylenir yani. Yukarıda Tanrı marnı görmedim. <laughs> Ya sana kim dedi orada göreceksin yani?
Yani sen kalbinde Tanrı'yı bulamazsan gökte hiç bulamazsın.
<laughs> Ha evet yani ya orada oraya çıkıp zaten orada görecek halin yok. Sen yeryüzünde kalbinle görmen lazım.
Nitekim şunu da bitirelim hocam. Firavun da dedi ki Haman'a, çabuk dedi bana büyük bir kule yap.
Evet.
Çıkıp Musa'nın Tanrısıyla konuşayım dedi. Halbuki Musa'nın Tanrısı kalbimizde, imanımızda yani.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
İnşallah haftaya yine devam ederiz. Tefekkür, meditasyon, rabıta. Bugün güzel konular konuştuk. Bunları da yaşamak nasip olsun diyelim. Bu şekilde programı bitiririz.
Cümlemize.
Erkam TV'mizin kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, Tasavvuf ve İnsan Psikolojisi'nde bize verilen sürenin sonuna geldik. Bir sonraki hafta buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.